Mensupları, Sayın Vekilim, kusura bakmayın. Değerli basın mensupları, dün Türkiye'de bir daha, bir kez daha acı ve umut kırıcı olaylar yaşandı. Bir avukat meslektaşımız Servet Bakırtaş ve bir doktor Ekrem Karakaya kat, sadece işlerini yaptıkları için katledildiler. Bugün on buçukta Tabip Odası'nın yaptığı açıklamadaydık Burdur Devlet Hastanesi önünde. Şimdi de bizleri yalnız bırakmayan Sayın Milletvekilimize, Sayın Tabip Odası Başkanı'na, Tabip Odası temsilcisine, Eğitim İş Başkanı'na ve doktor arkadaşlarımıza, buraya gelip bize destek olan doktor arkadaşlarımıza çok teşekkürlerimi ve minnetlerimi sunuyorum. Bu dayanışma ruhu bizi yaşatacak ve ilerisi için umut olacaktır. Şimdi baro başkanlarının ve tabii Türkiye Barolar Birliği'nin İstanbul Barosu'nu açıklamasını ortak metin olarak kabul ederek o açıklamayı sizlere arz ediyorum. Biliyoruz ki başımız sağ olmayacak. Dün İstanbul Bakırköy'de bir meslektaşımıza alçakça sıkılan kurşunlara kurban verdik. Avukat Servet Bakırtaş sadece ve yalnız avukatlık yaptığı için öldürüldü. Avukatı müvekkili ile özdeşleştiren sapkın zihniyet silahtan aldığı güçle ölüm kustu. Yaralama suçu nedeniyle mahkum olup cezaevinden yeni çıkan ve kendisine karşı açılan tazminat davasının geri çekilmesini isteyen ancak bu talebi reddedilince tehditlere başlayan katil zanlısının önce meslektaşlarımızı, meslektaşımızı sonra da dava açan müvekkili öldürdüğü anlaşılmaktadır. Bu ve benzeri gerekçelerle gerçekleşen avukat ölümleri ya da saldırılar, mesleğimizi yaparken hangi tehditleri taşıdığımızdan ötede, bu tehditleri yaratan toplumsal bakışı da anlatmaktadır. Avukatın rolünü ve yaptığı işi kavramaktan uzak bir zihin yapısının giderek onu taraf konumuna sürüklemesi, kelimenin tam anlamıyla bir ilkelliktir. Bir mesleğin ölümü göze alarak sürdürülmesi, sürdürülenler için değil nedenli onur vesilesi olsa da o toplumun bir kesimi için utanç vericidir. Artık bildiriler yazmak, yaslar tutmaktan bıktık. Sanıkların ağırlaştırılmış müebbet hapislere mahkumiyetleri acımızı hafifletmiyor artık. Her bir avukat ölümünün bir toplumsal ders olmasını bekleyip, bu zavallı yaratıklara bir şeyler anlatmasını beklerken çoğalan ölümler bizden bir parça daha koparmaya devam ediyor.
Oysa biz adaletin tecellisi için yapıyoruz bu mesleği. Savunma olmazsa olmaz yargılama diyoruz. Öylesine kutsiyet yüklüyoruz ki mesleğimize. Şimdi özel bir müdafi olmazsa bu katil zanlısını da bir avukat savunacak. Biliyoruz ki başımız sağ olmayacak bizim. Dilenen sabırların sırasız avukat ölümlerine yararı olmayacak. Avukat Servet Bakırtaş ile birlikte verdiğimiz can, taşan sabrımızın durdurduğu son yürek olmayacak.